Herkese merhabalar. Mutfağımıza hoş geldiniz.
Sizler için bugün çok hafif bir yaz yemeği tarifim var. Bunun için 3 adet patlıcana ihtiyacımız var. 3 adet patlıcanın kabuklarını soymadan görmüş olduğunuz kalınlıkta kesiyorum ve fırın tepsisine diziyorum. Üzerine sürmek için bir miktar zeytinyağı ve tuzu karıştırdıktan sonra patlıcanların üzerine sürüyorum. Patlıcanları önceden ısıtılmış 200 dereceye ayarlı fırında pişmesi için gönderiyorum. Daha sonra üzerlerine koymak için kullanacağımız malzemelerimiz var. Bunun için büyük bir domates, 3-4 dal yeşil soğan, 5-6 adet küçük yeşil biber, bir tutam maydanoz ve bir tutam nane kullanıyorum. Hepsini sırayla kesiyorum. Çok kolay ve çok hafif bir yaz yemeği. Sizlere de tavsiye ediyorum. Ani gelecek misafirleriniz için de hazırlayabilirsiniz. Kahvaltıda bile yenilebilir. O kadar güzel ve lezzetli oluyor. Patlıcanlarımız pişti, fırından çıktı. Şimdi hazırlamış olduğumuz malzemelerin üzerine damak tadımıza göre tuz ekliyorum ve karıştırıyorum. Malzemeleri patlıcanların üzerine paylaştırmadan önce tabanına rendelenmiş kaşar peyniri ekliyorum. Ve daha sonra malzemeleri ekliyorum. Patlıcanların hepsine paylaştırdıktan sonra malzemeleri üzerlerine tekrar bir kaşar peyniri ekliyorum. Ardından önceden ısıttığımız fırınımızın içerisine 200 dereceye ayarlı fırınımızın içerisine tekrar patlıcanlarımızı sürüyoruz. Kaşar peynirler eriyinceye kadar fırında tutuyorum. Yaz yemeğimiz sunum için hazır ve üzerlerine sarımsaklı yoğurt ekliyorum. Tercihe bağlı. Dilerseniz siz de ekleyebilirsiniz. Biz bu şekilde sevdik. Böyle hazırladım o yüzden. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki yeni tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Hoşça kalın arkadaşlar. Bizi izlemeye devam edin. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.